Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız bugün? Dün biliyorsunuz ki, dün değil pardon, cumartesi günü size isim konusunu anlatmıştım. Bugün de isim tamlamaları konusundan bahsedeceğim size. Hemen şimdi anlayacaksınız. Arkadaşlar bakın, biz isim tamlamalarını sadece isimlerle kurarız. Ben size dün isimlerin nasıl bulunduğundan bahsetmiştim. Makmek getiremiyorsak biz bunlara isim diyorduk. Arkadaşlar bizim 3 tane isim tamlamamız var. Bakın. Belirtili isim tamlaması, belirtisiz isim tamlaması ve zincirleme isim tamlaması. Şimdi peki tamlayan ve tamlanan ne demek? Tamlayanın diğer adı ilgi, tamlananın diğer adı iyelik arkadaşlar. In, in, un, ün, nın, nin, nun, nün ve ben ve bize gelen ım ekleri tamlayanım. I, i, u, ü de tamlanan eklerim. Biz bunları kullanarak tamlama oluşturacağız arkadaşlar. Şimdi ilk kuralımız bizim belirtili isim tamlaması. Bakın şimdi. Belirtili isim tamlamasında arkadaşlar hem tamlayanım hem tamlananım ek alacak. Bakın tamlayanım ve tamlananımın ikisi de ek alacak. Peki eklerim nelerdi? Bunlardı. Bu ekleri alacaklar arkadaşlar. Bakın şimdi kız isim, göz isim. Kızın üzerine ın, in tamlayan eki, gözün üzerine ü tamlanan eki gelmiş. İkisi de ek aldığı için ben buna belirtili isim tamlaması diyorum. Konu isim, önem isim, nın, nin tamlayan, i, tamlanan ikisi de ek aldığı için ben buna belirtili isim tamlaması diyorum. Antalya'nın denizi, Antalya isim, deniz isim, nın, nin tamlayan, i, tamlanan arkadaşlar ikisi de ek aldığı için ben buna belirtili isim tamlaması diyorum. O zaman belirtili isim tamlaması neymiş? Hem tamlayanın hem tamlananın ek aldığı isim tamlamalarına biz belirtili isim tamlaması diyoruz arkadaşlar. Belirtili isim tamlamalarında arkadaşlar birden fazla notumuz var. Bu notların hepsi üniversite sınavında çıkıyor. Lütfen bu notlara dikkat edelim. Bakın şimdi birinci notumuz. Tamlayan ya da tamlanan birden fazla olabilir. Bakın arkadaşlar, evin, bahçenin duvarı. Bakın ev isim, bahçe isim, duvar isim arkadaşlar. Ama bakın ın, in tamlayan, bahçenin nın, nin tamlayan, ı, i tamlanan. Bakın ın, nin bir tamlayan, ikinci tamlayanım, bir tane de tamlananım var. Tam tersi de olabilir. Yaylanın gülü, sümbülü. Bakın nın, nin tamlayan bir tane, bu kez tamlananım iki tane. Gül, gülü, sümbül, sümbülü arkadaşlar. Kuralımız neymiş? Tamlayan ya da tamlanan birden fazla olabilir. İkinci kuralımız arkadaşlar, bazen tamlayanla tamlanan yer değiştirebilir. Bu soru örneğini test kitaplarında görebilirsiniz. Pantolonu çok güzeldi çocuğun. Bakın aslında burada demek istediği çocuğun pantolonu. In, in tamlayan, pantolon, pantolonu iyelik eki, yani tamlanan eki arkadaşlar. Sadece yer değiştirmiş. Sizin hemen zihniniz bunu yan yana getirecek. Çocuğun pantolonu diyeceksiniz. Bu kural da önemli. Üçüncü kuralımız, Tamlayan ve tamlanan sıfat alabilir. Bakın şimdi. Okulun sıcak koridoru. Bakın okulun koridoru dersem de bir tamlama. Sıcak. Burada ne almış? Koridor sıfat almış değil mi? Bakın biz buna diyeceğiz ki tamlayanla tamlanan arasına sıfat girmiş. Ya da tamlayan da sıfat alabilir. Şu okulun duvarı. Bakın okulun duvarı. Tamlama, okul sıfat almış arkadaşlar. Bu şekilde kesinlikle bunlara zincirleme isim tamlaması demiyorsunuz arkadaşlar. Araya sıfat girmiş belirtili isim tamlaması ya da işte sıfat almış isim tamlamaları diyorsunuz. Çok sevdiğim bir örnek, yine kural. Tamlayan ya da tamlanan zamir olabilir arkadaşlar. Bakın şu işaret zamirim, şurası yine işaret zamirim. Şunun şurası derken tamlayan nın nin, şurası ı, i tamlanan. Bakın tamlayan da tamlanan da zamir olabilir. Onlar kişi zamiri, onların ın in tamlayan, birkaç birkaçı tamlanan. Bakın ikisi de zamir olmuş arkadaşlar. Güzel bir örnek. Bu iki kuralımız da çok fazla çıkıyor. Evet, diğer notumuz tamlayan zamir olduğunda düşebilir. Buradaki ipucumuz şu arkadaşlar. Bu tarz sorularda iyelik eki arayacağız. Bakın tavırları çok soğuktu. Onun tavırları diyeceksiniz. Ya da babası dayımı tanıyormuş. Onun babası. Bakın buradaki tamlayanlar düşmüş. Not 6 yine ÖSYM çok fazla soruyor. Deneme sınavlarında da çok fazla çıkıyor. Arkadaşlar danden ayrılma ekinin yerine ya da şöyle söyleyeyim, tamlayan eki ın inin yerine arkadaşlar bazen danden ayrılma eki kullanılabiliyor. Bunu şu şekilde bileceksiniz. Mesela diyelim ki cümlede sorulardan üçünü boş bıraktım. Eğer dandenin yerine ın in gelebiliyorsa arkadaşlar buna ın inin yerine kullanılmıştır diyoruz. Anlaştık mı? Bakın soruların ın in, sorulardan dediğim zaman da sorulardan üçü ya da soruların üçünü dediğim zaman da aynı anlamı karşılıyor zaten. Sizin burada yapmanız gereken şey dandenin yerine ın in gelebiliyorsa bu şekilde kullanılmıştır. Evet, şurada sizin için örnek hazırladım. Belirtili isim tamlaması örnekleri arkadaşlar. Bakın denizin soğuk suyu. Bakın ın in ve ı, i yani u, ı tamlayan, pardon tamlayan, tamlanan. Araya ne girmiş? Sıfat. Biz buna ne diyeceğiz o zaman? Araya sıfat girmiş, belirtili isim tamlaması diyeceğiz. Defterin yaprağı, bakın ikisi de kalmış. Telefonun şarjı, ikisi de kalmış. Ağacın meyvesi, ikisi de kalmış. Koltuğun rengi, ikisi de kalmış arkadaşlar. Öğrencilerden biri. Bakın bu aslında ne? In, in. İkisi de ek aldığı için ben bunlara belirtili isim tamlaması diyorum arkadaşlar.
Evet, şimdi belirtisiz isim tamlamasına geleceğiz arkadaşlar. Belirtisiz isim tamlamasında arkadaşlar bakın belirtili isim tamlamasında her ikisi de ek alacaktı. Ama belirtisiz isim tamlamasında arkadaşlar sadece tamlanan ek alacak. Yani birincisi ek yok, ikincisinde ek var. Bakın dut ağacı. Buradaki hani yumuşamaları bilerek göstermedim. Hani eki tam olarak görün diye. Bakın dut kelimesinin üzerinde herhangi bir ek var mı? Yok. O yüzden bu tamlayan. Ama ağacın üzerinde ı, i tamlanan eki var arkadaşlar. Tamlayanın ek almadığı, tamlananın ek aldığı isim tamlamalarına ben belirtisiz isim tamlaması diyorum. Bunlarla da iki notumuz var. Bazı durumlarda tamlayan çoğul eki alabilir. Mesela öğretmenler odası. Bakın tamlanan ek almış. Bazı durumlarda çok nadir olarak hani tamlayan larlar çoğul ekini alabiliyor. Not 2'de ise belirtisiz isim tamlamalarında araya sıfat girmez arkadaşlar. Başa gelen sıfat tamlamanın tamamına aittir. Bakın spor salonu şöyle gördüğünüz zaman spor ek almamış değil mi? Salonu ek almış, belirtilisiz. Ama bakın eski spor salonu dediğim zaman belirtisizin hepsi sıfatı aldı. Ya da bakın ceviz ek almamış, ağaç ek almış ama büyük ceviz ağacı dediğim zaman hepsini kapsayacak. Bunu da bu şekilde bilelim. Evet, son olarak zincirleme isim tamlaması. Arkadaşlar zincirleme isim tamlamasında bütün sözcükleriniz isim olacak arkadaşlar. Araya sıfat falan girerse olmaz. Bütün sözcükler isim olacak. Bakın şimdi ve en az iki isim tamlaması iç içe olacak. Bakın gece lambası. Şöyle baktığınız zaman ek yok, ek var. Şu kısım sadece gece lambası kısmı belirtisiz. Burada bir tane var. Bakın buraya yazdım. Bir de lambasının ışığı var arkadaşlar. Bakın nın, nin ve ı, i var. Burada da bir tane isim tamlaması var. Her ikisi de ek aldığı için bu da belirtili. Bu şekilde iç içe geçmiş tamlamalara ben arkadaşlar zincirleme isim tamlaması diyorum. Bakın binanın bekçisi arkadaşlar. Belirtili isim tamlaması, bakın binanın, nın, nin, bekçisi, ı, i. İkisi de ek aldığı için belirtili. Gece bekçisi derken de gece ek almamış, bekçi ek almış olduğu için belirtisiz. Yine bu şekilde iki tamlama iç içe geçtiği için ben buna zincirleme isim tamlaması diyorum. Bakın arkadaşlar gece isim, lamba isim, ışık isim, bina isim, gece isim, bekçi isim. Kesinlikle hiçbiri sıfat falan olmayacak. Hepsi isim olmak zorunda. Arkadaşlar araştırdığım, sizin için araştırdığım bir konu var. Fiilimsiler isim tamlaması kurar mı diye. Hayır arkadaşlar. Aslında şöyle söyleyeyim, bu tartışmalı bir konu. Dilciler bu konuda ikiye ayrılıyor. Ama Türk Dil Kurumu'nun sitesinde kesinlikle fiilimsilerin İsim tamlaması kuramayacağıyla ilgili bir bilgi var. Bakın sıcağın geçmesi. Şimdi şöyle bakınca sanki burada bir tamlayan var gibi duruyor değil mi? Evet. Sanki burada da bir tamlanan var gibi duruyor. Arkadaşlar siz burada hemen diyeceksiniz ki burada fiilimsi var. Fiilimsi olduğu için isim tamlaması olmayacak diyeceksiniz. Lütfen buna dikkat edelim. Ve size şunu göstermek istiyorum. Mesela hocam diyorsunuz ki tamlayanla tamlanan birbirine çok benziyor. Ben bunu nasıl aklımda tutacağım? Arkadaşlar ben şöyle diyordum. Hatta şuradan tekrar göstereceğim. Bir saniye. Bakın şimdi. Tamlayan, tamlanan, evet birbirine çok benzeyen sözcükler. Ben bunu nasıl aklımda tutuyordum biliyor musunuz? Diyordum ki kendi kendinize bir bağ kurmaya çalışın mesela. Y. Diyordum ki Y birinci. Y birinci olan olacak. Yani ilk olarak tamlayan olacak. Sonrasında tamlananı zaten hatırlıyordum. Y birinci olacak diyordum. Yani tamlayan ilk sırada. Yani şunu kastediyordum. Tamlayan ve tamlanan. Y birinci diyordum ve bunu unutmuyordum arkadaşlar. İsim tamlamamız konumuz bu kadar. Diğer videomuzda görüşmek üzere.